Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni yüklediğim oyunları oynayacağız. İlk oyunumuz em, m, m, B S. Tamam, Brawl Stars olsun. Biraz bekleyelim. What the hell, niye açılmıyor? Evet, tamam.
Oh, did I smell tuna?
Tamam, sezon bitmiş. Böyle olduğuma bakmayın. Aslında ben altınım.
Number one.
Bakalım ne varmış. Bu ne lan? Oğlum donma artık ya. Bir dakika, ücretsiz galiba bu. Aynen. Bakalım ne gelecek. Bir bok gelmedi amına. Bu ne lan? Ne amına? Ne oluyor? Bu ne? Allah Allah. Oğlum eski melek ve şeytanlar böyle bile böyle bile değildi. Bakalım. Ücretsiz bir şey yok değil mi? Oğlum melek ve şeytanlar geldi, çok iyi oldu. Bakalım yeni sezona kimler şey yapacak. Kime hiper şarj şey olacak? Hmm. Aa, Bel bende var. Frank yok. Bir de sende yok. Ben avradım ya. Kaç vereceğim? iki yüz elli. beş yüz lira oyun. Hadi amına koyayım. Orrrr. Türk Telekom senin ben ne sikeyim? Senin kablonu sikeyim. Orospu çocuk. altı yüz. Yuh.
Number one.
Git amına. Kapacağım amına. D C açacak amına koyayım ya. Nasıl can sevmiyorum.
Evet. Oha, what the fuck you. Oha. Çok iyi oldu bu. <laughs> Yar. Do my for T N T. Ona sikim T N T. Tamam. Ya üç saniye iki yaşıma kalmış ya. E M Z. Oo, bu çok iyi oldu. Abi bir bok çıkmazsa yemin ki telefonu yerden yere vuracağım. <clears throat> Ben bir şey demem.
What's the goss, kangaroo court?
Oğlum bunun kostüm hala yok mu lan? Benim bir tane kostüm vardı. Sezonka bunlar yeni kostüm falan geldi mi? Ha, bu yeni kostüm sanırım yok. Bunda var ama. Bakalım kostüm açalım önce.
Feel my wrath.
Nasıl açacağım ama on bir taşım var. Oynayalım. Fuck you.
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Oğlum adam üç yüz otuz dokuz gündür gelmiyor.
Me off my feet.
Yuh.
I learn to spread my wings and I rise
Şu an birinci benim. Aga arkadaşlık önerim.
and we'll be watching stars come out and soar across the canopy.
Ben birisine arkadaşlık önerisi gönderdim. Adam güneş bir amına. Güneş şöleti. Boşu boşuna vuruyorum ama boş ver. Aa tamam boşu boşuna. Önünde ne var lan? Ha, nasıl ki? on bir dakika. Ne alaka? Bakalım. Oğlum şeytan mele şeytan yok mu lan? Hop! Tamam aldım. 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 Oha. Ücretsiz veriyor hepsini açarsak. Amına koyayım. iki yüz tane şey yok. Haydi. Kaç tane kostüm olmuş? bir, iki, üç. üç yeni kostüm. Bir dakika bir şey bir şey deneyeceğim ben.
Bir dakika. Ender kostümlerde bir şey geldi mi? Bakalım. Artık şey yok daha var mı?
Hello, hello, hello.
Ha bak ya yeni.
Are you browsing or buying?
Benim şarjda vardı bende. Ama eski hesabımı çaldım ben. O hesabımı çaldım. Hmm, başka. Ama başka galiba kostüm gelmemiş. Bakayım. Harbiden de başka kostüm gelmemiş. Süper Ender kostümler gelmiş mi?
A shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Bakalım.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet.
Domuz binicisi kar. Ha.
One day I know I learn to spread my wings and I rise into the sky.
Sanırım yok. Evet yok. Ne yok? Ah.
And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night.
Kostümleri unutuyorum. Tamam şimdi savaşalım.
Angels live to fly at night.
Kimi alayım? En çok kupalı olanı almayacağım. Ali'yi alacağım.
Let's get snapping. <laughs> G'day, you vegan beauties.
Bilimi. What the fuck. Hadi bakalım neme takalım. Arkadaşlar bu arada yaşamak istiyorsanız dışarı çıkmayın. O kadar sıcak ki. İnanamazsınız. Ben bile sokağa çıktığımda en fazla sekizde çıkıyorum. O sırada birde çıkarım ben. What the? Hadi artık be. Bu saatte oyuncu da olmaz. Hay ananı avradını. Ben başka oyuna geçeceğim. Evet ne güzel internet yok. What the fuck? Fuck you. Biraz da Super Bear Adventure, Adventure'da oynayacağım. Hadi artık.
Bak ben şu oyun açılana kadar şey yapayım. Durdurayım şu şunu. Tamam, açıldı oyun. Yeni baş yeni yüklediğim için böyleyim. Dalga geçmeyin. Yorumlarda kötü şeyler yazmayın. Kötü şeyler yazarsanız siz anın yani anlatırsınız. Bu arada Baldiba kanalına abone olmayı unutmayın. O çünkü bir milyon abone oldu. Yeah. Çok büyük bir kaza yapacağım. Orada arası aldı kaza. Biraz şöyle sesleri kısayım. Benim değil. Ayarlar. Grafik sesi. İnternet yok. İnternet yok. İnternet yok. Oğlum. Neydi o oyun bana? Şimdi. Ha tamam, ses kısıldı. Arkadaşlar kaza yapmadım bu arada. Bir ağaç mı lazım? Minecraft şey sadece kaza. Siz kimin kaza yapsın, kaza olduğunu anlıyorsunuz. Aç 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 aç. Ağladım ağladım. Ben sen yavaş gideceğim. Kimin kazası olduğunu anlamışsınız. Anlayanlar yorum yazsın.
Birazcık. Olmadı. Hayır tabii ki de. Fuck you bitch araba. Oğlum şunu kaldırsınlar artık ya. Neresi orası gitmeyecek tabii oraya. Az kalsın arabaya çarpıyordum. Şu arabanın hızına bak. Bundan daha hızlı araba olmaz. Hızlı. Hızlı. Bu arada neden kısa sese söylemi düşün, düşünürseniz birazcık hastayım. Hasta hasta bu video çekiyorum amına. Benim bir uçak var. C S altı. Ne avradını? Yaşasın. Araba üç yüz altmış beş lira. Burada hızına bakın. O kadar hızlı gidiyor ki. Hıza bak oğlum. Hıza bak hıza. Oha. Bunu hep kaza yaptırtacak. Q Q Aşağı düşeceğim. Sonunda araba sürmeyi Direkt o camları mı kırıldı lan senin? Yüzü direkten camları kırılmış. Hadi bana buradan mı? Tamam. Bekle altlardan gidelim. Oh, what the fuck, the fuck you, fuck you, fuck. Hmm. Yeni bir araba daha açılırsa oynayacağım. Ben de küfür edeceğim sana. Yar. Uçak mı geçiyor lan? Yok. Tamam şimdi yapmam gereken şey sadece sonrası araba sürmek. Yavaşlama gerizekalı, yavaşlama. Yavaşlama. O ne oluyor? Araba drift modunda bile drift. Kuralları bilmiyorum. Oh shit. Oh shit, oh shit. Fuck you. Araba drift modunda bile değil. Niye bu kadar çok drift atıyor? Açamıyorum ben bunu. Yeter. Görkem yakarım bırakır mısın? Aşağı atacağım. Bye. Bye bye. No. Fuck. Arabanın arkasına bak. Araba Lamborghini. Sahte Lamborghini'nin ismi Lamborghini. Bu arabayla daha çok kazanmaya başladım.
Tayfun. Renault. Fuck. Ne oldu? Arabanın haline bakalım. Fuck. Arabanın anasını yani. Bir hız alalım. Bravo. Ha, çok çok güzel bir oyun. Diğer günden ama. Oğlum bak ben, bende şu araba vardı. Hatta bende son seviye araba bile vardı. Bak şu vardı bende. No, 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 no. Oğlum arabayı aldım gerçekten değil mi? Kaç dakika oldu bilinmez. Ne ya, ben bu oyundan çıkacağım. Fuck you bitch bitch bitch. Arkadaşlar ben bir şuraya geçip geliyorum çünkü internet çekmiyor. Roblox oynayacağım. Geldim de burada internet çekmiyor. Ne var? Neyse oynayalım. Fuck you. Ne oynayalım arkadaşlar? Minecraft olmaz. Hmm, bence video bitirelim ya. Mergefelos oynayalım bence. Bak bakalım yeni şeyler gelmiş mi? Oo, Sahur. üç D robot. Fuck you. Bak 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 ben bunu oynadım, çok kötü. Fuck you. Sesini açalım birazcık.
Boneka Ambalabu.
Çok güzel sesi var ama.
Lirili larila. Boneka ambalabu.
Onun Trippi Troppi daha çok büyümüş.
Frulli frulla. Trulimero trulicina.
Ballerina cappuccina. Birazcık bekleyeceğim. Bekledim. Girili.
Lirili larila.
Frulli frula.
Scimpanzini bananini. Boneka ambalabu. Matteo.
Mateo. Skito.
Boneka ambalabu.
Boneca. Au. Boneca Trippi Troppi. Boneca Samba.
Lirili larila.
Geç oraya, aşağı geç aşağı.
Udin din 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 dun. Ma din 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 dun.
Bak şu boss yeni gelmiş. Ne zaman gelirse artık.
Boneka ambalabu.
Frulli Trulimero Trulicina.
Scimpanzini bananini.
Bu arada robot şey cappuccino çok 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 güzel.
Frulli frulla. Boneka ambalabu.
Birleş.
Lirili larila. Scimpanzini bananini. Frulli frulla. Lirili larila. Boneka ambalabu. Boneka ambalabu. Matteo.
Mateo.
Trulimero trulicina.
Ballerina cappuccino. Neyse diğerkine geçelim.
Boneka ambalabu. Trulimero trulicina. Lirili larila. Lirili larila.
Şu sahura bakalım.
Tik tak tik tak sahur.
Ding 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 sahur.
Hepsi sahur.
Ding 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 sahur.
Ben şunu çok beğendim. Şu megafonlu olan.
Buz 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 sahur.
Aslında Nokia sahur olması gerekiyor. Da kırılmaz sahur.
Trim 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 sahur.
Fuck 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 sahur.
Pop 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 sahur.
Fuck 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 sahur.
Pop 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 sahur.
Fuck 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 sahur.
Ding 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 sahur.
Ne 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 hon. Alırım. Rastgele.
Ding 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 sahur.
üç D'ye bakalım, onu hiç oynamadım ben. üç D nasıl bir şeymiş böyle. Sıcak yüzünden iki saattir kaşınıyorum ama. Maymuna dönüştüm.
Giraffa celeste.
Uy uykum geldi amına koyayım bu saatte. <laughs>
Boneca ambalabu. Frigo camelo, giraffa celeste.
Diğer arkadaşlar. Trullimer trullicina.
Trulimero trulicina.
Burbalolli loli.
Bur baloni lulilolli.
Boneca malabı.
Boneca ambalabu.
Fuck you.
Frigo camelo. Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Oh bak. İki tane bu, iki tane bu, iki tane bu, iki tane bu.
Bur baloni lulilolli. Matteo!
Video bitti.